İhap Hulusi Görey, Türk grafik sanatının kurucusu ve reklamcılığın ilk büyük isimlerindendir. En çok bilinen işleri Türk markaları için yaptığı tasarımlardır. Birçok devlet kurumunun kurumsal kimliğini oluşturmuş ve bunları yaparken aslında yeni kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin görsel kimliğinin oluşturulmasında katkı sağlamıştır. 8 Kasım 1898'de Mısır'ın Kahire şehrinde doğan İhap Hulusi, Mısır'ın ünlü bir mimar ve müteahhiti olan Ahmet Hulusi'nin oğludur. Kardeşlerinden Yavuz Görey, Türkiye'de ünlü bir heykeltıraş, Nihat Hulusi ise Mısır'ın önde gelen müzecilerinden birisidir. İhap Hulusi, ilk ve orta tahsilini Kahire'deki İngiliz okullarında yapmıştı. 1917'de Almanya'da yaşayan bir ressamdan postayla resim dersleri aldı. 1920 yılında resim eğitimi görmek üzere Almanya'ya gitti. Önce Münih'te 3 yıl çalıştı. 1923'te düzenlenen Galatasaray sergisine Almanya'da yaptığı çalışmalarıyla katıldı. 1925'te İstanbul'a döndü. Kısa bir süre Dışişleri Bakanlığı'nda çalıştıysa da sonunda memuriyeti reddetti ve hayatını resim yaparak kazanmakta ısrar etti. Kendini tanıtmak için önce zamanın en gözde dergisi olan Akbaba dergisinde Münif Fehim ve Ramiz Gökçe ile birlikte karikatürist olarak çalıştı. Zamanla afiş çalışmalarına ağırlık veren İhap Hulusi, afişi yaparken buluşun önemine değinerek seyredenlerin ilgisini çekmeli ve düşündürmeli diye yorumladı. İlk afiş siparişini 1927'de aldı. Bu, İzmir'den inci diş macunlarının reklam afişiydi. İhap Hulusi birçok gazete ilanı ve afiş siparişi almaya başlayınca 1929'da İstanbul'da ilk atölyesini kurdu. Atatürk'ün siparişi üzerine Türk alfabesinin kapağını tasarladı. Birçok kurum ve kuruluşa çeşitli çalışmalarıyla hizmet verdi. Çoğu taş baskısı olan yüzlerce çalışma ile 50 yıllık bir dönemin endüstri, kalkınma, ticaret ve sosyal yaşamın gelişmelerini belgeledi.
Yeni kurulmuş bir devletin ilk uzman tasarımcısı olarak tanındı. Cumhuriyet'in 10. yılında yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine Atatürk tarafından kol saati hediye edildi. 1948'de Viyana Uluslararası Afiş Sergisi'nde Bursa ve İzmir adlı afişleriyle derece aldı. İlk sergisini 1935'te İstanbul'da Beyoğlu'nda açtı. Türkiye'deki ilk grafik tasarım sergisi bu şekilde açılmış oldu. Sulu boya çalışmalarının yanı sıra son yıllarında hat sanatını modernize ederek başarılı örnekler veren İhap Hulusi Görey, ömrünün son yıllarında çizim yeteneğini yitirdi. Tanıtımını yaptığı hiçbir kurum tarafından sigortalanmamış olduğu için son yıllarını Şişli'deki dairesinde sefalet içinde geçirdi. Çevresindekilere mektup yazdıysa da sanatçı onuru nedeniyle uzun süre gönderemeyen sanatçıya, Milli Piyango için yaptığı çizimlerden dolayı cüz'i bir aylık bağlandıysa da bu parayı kullanmaya ömrü yetmedi. Ve 27 Mart 1986'da İstanbul'da 88 yaşında yaşamını yitirdi. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.